ISISAN bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kalorifer kazanı imalatı amacıyla kurulmuş bir firma. Daha sonra doksanlı yıllarda likit petrol gazı dediğimiz L P G tanklarının stok ve taşıma gruplarının üretimini gerçekleştirmiştir. iki binli yıllardan sonra ise azot, oksijen, nitrojen, karbondioksit gibi kriyojenik grubu dediğimiz stok ve taşıma tanklarının imalatına başlayan bir firmadır.
ISISAN olarak seri üretim yapma imkanı olmayan bir firmayız. Bu anlamda standart E R P süreçleriyle yapılarımızı yönetmemiz oldukça zor. E R P sisteminin esnekliği ve talep edilen geliştirmelere hızlı ve doğru şekilde hayata geçirme işi bizim için oldukça büyük önem arz ediyor. ISISAN olarak bünyesinde yaklaşık bin kişi çalıştıran bir grubun en etkin şirketiyiz. Diğer grup firmalarımızda logonun diğer ürünlerini oldukça yoğun şekilde kullandık. Unity'den Shop Manager'a, Tiger Plus'tan Tiger Enterprise'a, Tiger ikiye kadar birçok ürününü tecrübe etme imkanımız oldu. Özellikle mobilya ve halı üretim ve aynı zamanda perakende satış noktasında Tiger üzerinde yoğun geliştirmeler ve uyarlamalar gerçekleştirdik. Ve şunu gördük ki Tiger'ın esnek yapısı sayesinde bizim isteyip de yapamayacağımız bir şey yok gibi. Bu anlamda ISISAN için E R P serüvenimize de Tiger Enterprise ürününün doğru olduğuna karar verdik ve bu ürünle bu serüvene başladık. Şirketlerde E R P geçişleri genelde sancılı olur. Çünkü insanların alışkın olduğu bir sistem vardır ve aslında iyi ya da kötü siz o sistemi bozuyorsunuzdur. Biz bunun farkına vardık ve insanları yeni ekranlara alıştırmak yerine sahip oldukları ekranları, mevcut ekranları Tiger Enterprise'a entegre etme kararı verdik. Şirket içerisinde şöyle bir söylem geliştirdik. Veriyi nereden girersen, nasıl girersen gir ama Tiger'a kaydet. Save as Tiger bizim sloganımız oldu.